Kapı Önü Sohbetleri başlıyor.
Bu program sadece kendi fikrimizi içerir. Bu tarz doğru bilgileri lütfen profesyonellere danışın.
Evet, selamlar herkese. İkinci bölümde karşınızdayız. Bugünkü konuşacağımız konu çocuklara, çocuklarımıza, çocuklarına, kardeşlerime kontrolsüzce verilen ekranlar. Ekran.
Kontrolsüzce verilecek, verilmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bilmediğimizi konuşacağız aslında.
Şimdi bence bu konuyu kime sorarsan sor verilmesi gerekmiyor cevabını alırsın.
Evet.
Ama işi uygulama noktasına geldiğinde gerçekten çok etkili bir yöntem bu arada. Çünkü yani hayatında ilk defa bir şeyle karşılaşmış bir küçük bir çocuk büyüleniyor ve ona alıp götürüyor onu. Dış dünyayla bağlantısını kesiyor. Ya seni de kesiyordur bazı videolar. İlla vardır izlediğin videolar, izlediğin film, diziler.
Tabii.
Bir de bunu ilk defa karşılaşan bir çocuk olarak düşündüğünde bence gerçekten çok etkileyici bir şey yani bu ekran olayı. Sen ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Henüz iki yaşında bir çocuğum olduğu için şey gibi oldu. Hani şarkı vardı ya, henüz ne yaşında bir sevgilim var.
Daha
Seni ondan bile kıskanıyor. <laughs> Biliyor musun?
bilmiyorum.
Bilme. <laughs> Bilme. Gerçekten bilme. Neyse. Benim daha iki yaşında çocuğum olduğu için ben o dediğin şeye çok maruz kalıyorum gerçekten.
Peki veriyor musun abi?
Mustafa şey dedi bak, eşi psikologmuş. Yaş çarpı on dedi. Ama tabii onda kalmıyor. Vermek zorunda kalıyorum, evet veriyorum.
Ha, yaş çarpı on.
Diyor.
dört yaşındaysa kırk dakika mı?
Gibi. Ya kırk dakika yetmiyor tabii ki. Zaten video dediğin şey on dakika falan.
Da bir de bu nasıl bir hesapmış yani, neye göre bir bu hesabı yapmışlar ki?
Yani şu demek, şunu demek istiyor. Yani bu teknolojik çağda kopartamazsın ama abartmayını bir şekilde dizginlemeye çalışıyor. Hiç kimsenin ben o çarpı ona uyabileceğini zannetmiyorum. Çocukları azaldığıma göre öyle söyleyeyim. Şöyle veriyorum. Vermek hiç istemiyorum açıkçası. Ama bir yandan da çok istiyorum çünkü mesela Pamir, bak daha tanışmadın sen onunla. Tanısan gerçekten anlayacaksın. Çocuğun elinden onu almayayım diye beni alet etmeye çalışıyor. Yani mesela bir video izliyor. Gerçekten bunu görmen lazım. Gerçekten bunu bir şekilde göstereceğim sana. Bak, bak, bak. Böyle anladın mı? Seni ona, o da o seni de çekiyor ki.
İlgilenmeni istiyor değil mi?
Evet, bir de Pamir'e verirken bu bahane değil. Çünkü bazen şey oluyor bak bu arada. Gözleri artık yoruluyor. Gerçekten doğru. O yaştaki bir çocuğun uzun izlememesi lazım. Ama Pamir senin dediğin gibi şey olmuyor. Ben mesela kalkıyorum, mutfağa gidiyorum işte. Sigara içeceğim sallıyorum. Oraya gidiyorum. Ve orada bakıyor, ben yanından kalktığım anda geliyor elimden tutup beni tekrar yanına götürüyor. Yani dünyadan kopmuyor. O yüzden beni inanılmaz korkutmadı. Ama mesela Müberra'nın arkadaşının bir çocuğunun gözü düşmüş.
Ha.
Hayko Cepkin gibi olmuş. E bunun ekrandan dolayı olduğunu savunuyorlar ama ne kadar doğru bir sonuç.
Çok bu ekranla ilgileniyormuş.
Yani bilmiyorum, bazıları ama gerçekten hayatıyla ilgilenmek için direkt eline yapıştırıyor telefonu, tableti.
Bu arada yani bak bence bu konunun abartma noktası çocuktan kaynaklı bir şey. Çocuk hani orada istediği şeyi fazla istediği için devam etmiyor ve abartma noktasına gelmiyor bu. Bence bu e, yine ebeveynin rahat yaşama noktasında oluşuyor. Yani çünkü çocuk yani hayatında ilk defa gördüğü bir şeye normal bence o kadar ilgi göstermesi.
Evet, çocukla bir alakası yok aslında. Evet.
Yani o ço-
Ve hareketli, eğlenceli bir şey düşünsene. Sen istemez misin <laughs>
Evet. Evet ya bir de o var. Artı bir de şöyle bir şey var. Belki çocuk açısından da ulan tableti verseler de şunlarla muhatap olmasam noktasına mı geliyor acaba? Çünkü çocuğun önüne tableti veya telefonu verdiğinde çocuk direkt şöyle yapıp bir şeyler izliyor veya bir şeyler oynuyor ya.
Evet.
Hani olayın aslına bakarsan orada ebeveynler de çocuğa bir şey söylemiyor, çocuk da ebeveynlere bir şey söylemiyor. Haliyle iki taraflı bir rahatlama var.
Evet.
Fakat çocuğun aklı ermediği için bazı şeylere bence ebe tamam da okey ama çocuk sana diyemez yani.
Eriyor, eriyor. Eriyor emin ol.
Baba ben bugün kırk dakika oynayabiliyordum. Al bu telefonu ben.
Ha ha okey. Evet.
Anladın mı? Bunu yapan yine ebeveyn. Yani ebeveynin rahat alışveriş sitesinde gezmesi için bir yirmi dakika uzatılıyor. Anladın mı? O süre sürekli bir yirmi dakika uzatılıyor. Veya kapı çalıyor, biri geliyor, ilgilenmek gerekiyor. Yine o bir yirmi dakika uzatılıyor. Veya yemek oluyor, mutfakta bir şey konuşulacak oluyor. Yani aileler bir şey konuşacak oluyor çocuktan ayrı. Yine uzatılıyor bir yirmi dakika bir süre. Yani çocuk bunun farkında olmayabilir. Bunu yapacaklar yine bence ebeveynler. Bu arada kardeşim de aynı şekilde bir ekran delisi.
Evet.
Yani onun da ben hiç öyle senin dediğin gibi dünyadan koptuğu zamanları hatırlamıyorum. Bilmiyorum. Rüzgar öyle bir şey yapmadı, büyümedi.
Varmış ama öyleler ya.
Varmış evet, hiç dünya ile ilişkisi. Ben mesela öyleydim. Yani ben oyun oynadığım dönemde, bilgisayar oyunu oynadığım dönemde dünya ile ilişkimi kesiyordum. Yani kimsenin ne dediğine ilgilenmiyordum, bakmıyordum. Veya ilgilenmem gereken bir şey varsa zamanında ilgilenmiyordum. Veya yapmam gereken bir şey varsa zamanında hiçbir zaman yapmıyordum. Yani son bir iki saatte hani işlerimi yapardım.
Hmm.
Çünkü oyun o, o an benim için daha önemli ve
Abi oyun zamanı ben mesela dün bile oyun oynadım. Yani oyun zamanı çok anlıyorum söylediğini ama o çocukların şu anda kapıldığı şey şu. Yani düşünsene ben kaç yaş büyüğüm Pamir'den ya da sen kaç yaş büyüksün. Sen hareketli aplı zıplı tipler olabiliriz böyle. Tamam eyvallah ama o çok daha fazla öyle ve başka hiçbir ilgileni yani ilgi alanına girebilecek şu anda hiçbir şeyimiz yok.
Hı hı, hı hı.
Ekranda gördüğü şey tam o. O sırada onu yaşamak istiyor. Mesela ben şeyi fark ettim. Çizgi filmler haricinde bir tane adam var böyle topları şey yapıyor ya da işte oyun parkına bir tane çocuk götürmüşler. Çocuk parkında çocuğu oturtuyor işte o hareketli arabalar var ya.
Hı hı.
Onları izlemeyi seviyor mesela. Realistik şeyleri izlemeyi seviyor. Çocuk demek ki o andan sıkılıyor ve o anı yaşamak istiyor. Öbür türlü ne yapacak? Annesi mutfakta yemek yapıyor. Oturup onu mu seyretsin? Şimdi bir yandan bakıyorum iki bin yirmi üçteyiz. Artık yazılım mühendislikleri işte Endüstri dört sıfır mıydık artık neyse o tarz şeylerden bahsediliyor.
Erken yaşta yazılım öğrenmek falan.
Yani şimdi ot da olsun istemiyorum, anladın mı? Ne yapacağımı bazen şaşırıyorum ben de.
Evet aslında çocuğun teknolojiyle bir yerde tanışması gerekiyor kesinlikle. Yani geç olmaması gerekiyor bunun senin dediğin gibi.
Ya birçok insandan iyi kullanıyor telefonu.
Bu konuya gelecek olursak ben abi çoktan ben de bilgisayarla büyüdüm. Yani benim büyüdüğümde zamanda bilgisayar vardı. Az olsa da oyunlar da vardı. Bu kadar gelişmiş değildi tabii ki de. Ya en azından G T A beş yoktu yani.
Evet.
Büyüdüğüm zamanlarda G T A beş yoktu.
üç dört falan vardı herhalde değil mi?
G T A üç vardı. üç vardı da üçte çok rağbet gören bir oyun değildi yani.
Güzeldi. Güzeldi ya oğlum. Ben severdim.
Çok oynanmadı ya. dört daha çok oynandı.
dört biraz daha fazla oynandı.
Yani dört daha da beşe benzeyen bir oyun olduğu için teknolojik olarak.
Aynen. Evet.
Neyse ben ya bir sorun çıktığında işte YouTube araştırmaları sonucunda işte mesela bir hata aldım bilgisayardan, o araştırıyorum, birilerine soruyorum falan, bir şekilde çözüyorum o hatayı. Ama sorun şurada, mesela kardeşim beni arayıp bana bir hatayı söylüyor. Ben o hatayı kesinlikle bilmiyorum. Sonra hatayı çözdüğünü söylüyor. Sonra bana diyor ki bir hata daha var. Bunu çözmen için bilgisayarıma bağlaman lazım. Ben uzaktan bağlantı yapıyorum mesela bilgisayarına.
Aa.
Veya şöyle bir şey. Mesela geçen Rüzgar on yaşında.
Kaç yaşındaydı? Maşallah.
Ya geçen gün beni aradı mesela. Abi dedi, efendim abicim dedim. Kartından dedim otuz lira çekebilir miyim dedi. Ne için dedim? Oyun için dedi. Ama dedi şu an dedi baktım da çok güvenilir bir sitede gibi de gözükmüyor dedi. Ben bir araştırayım bunu dedi.
Mesela bak güzel bir şey işte bu.
Sonra çekeyim dedi. Aradı sonra abi dedi tamam güvenilirmiş. Türk lirası çekecek. Başta dolar sandı falan. Dur abi dolar mı T L mi? Bu sitede bir iş var. Ben buna bir bakayım dedi. Sonra tekrar aradı beni. O, abi otuz lira çektim kartından bilgin olsun dedi mesela. Tabii bunlar hep otuz lira olmuyor da. Yani mesela bu da var. Oyun çok mesela çok sayısız şekilde tableti çok tablet değiştirdi mesela her çocuk gibi. Çünkü hiç tutup iPad almadım yani. Onu almadık yani iPad. Hep bir Android telefonu veya bilgisayarı vardı. Telefon da var bu arada. Abi tableti işte yeni böyle açık dünya oyunları, M M O R P G tarzı oyunları oynamaya başladığında bir hesap geliştiriyor kendisi ve ister istemez bayramlık harçları, onlar harçlıkları, onlar bunlar falan bir şekilde bir yerden böyle para bulup ya bana geliyor ya annesine gidiyor. Annesinin kartına bu parayı ben sana versem benim oyunumu yükler misin? Yüklüyoruz falan. Ya bir problem yok. Arkadaşlarına öne geçiyor. Fakat şöyle bir sorun var. beş bin elmas aldığı, elli liraya aldığı bir oyun orada bir YouTube videosu da denk geliyor. Diyor ki elmas hilesi. Onu yüklüyor. Bütün tablete virüs bulaşıyor mesela A P K yüklediği için.
Hmm, evet.
Sonra hesabı gidiyor. Çünkü hiçbir zaman oluşturduğu hesabın Gmail ve şifresini hatırlamıyor. Ben abi sonra böyle saatlerce uğraşıyorum. Oradan hesap, buradan hesap, oradan doğrulama kodu, bu kurtarma e-postası falan bir şekilde alıyorum hesabını yine. Hep bunun hüznünü yaşıyor yani. Hesabım kayboldu, bir sürü emek verdim. En son ama anlattım durumu, virüslerin olduğunu, oyunları hileli oynamaması gerektiğini anlattım ve bayağıdır olmuyor bu. Fakat şöyle bir şey oluyor büyüdükçe abi. Telefonla başladı, tablet alındı, tablet bitti, tablet kenara atıldı, bir Xbox aldım falan. İşte Xbox'la oynamaya başladı, FIFA oynamaya başladı, tek kick-off maçları oynamaya başladı. Sonrasında FIFA'da bir kariyer başlattı. FIFA'da kendini geliştiriyor falan. Sonra FIFA'yı bıraktı, bilgisayarına geçti. Bilgisayarda oyunlar oynuyor, arkadaşlarıyla konuşuyor falan. Gerçekten gözümün önünde gelişiyor. Bunun farkındayım. Ki benden daha iyi gelişiyor. Yani kendime baktığımda ben bu kadar hızlı ilerlememiştim yani. YouTube'dan video izlerken oyun gördüm. Oyun yüklettirdim. Çünkü eskiden Steam Steam de o kadar yaygın değildi. Eskiden dediğim bundan on sene önce mesela Steam falan çok yaygın değil.
Çok daha hızlı ilerliyor şu anda.
Aynen öyle. Abi şu an bir oyun indirmek bile çok çok kolaylaştı yani. Ben şunu hatırlıyorum, torrentten bile bir şey indirirken birkaç tane daha yazılımın olması gerekiyordu ki o torrentten indirdiğin dosyaları açayım.
Hmm. I S O dosyaların çalışsın falan.
Aynen öyle Windows'ta.
Aynen.
Ki şu an çok kolaylaştı yani. GeForce Now diye bir şey var abi şu an yani. Bilgisayarın kaldırmadığı bir oyunu bile güzel bir internet bağlantısı GeForce Now'la istediğin şekilde oynayabiliyorsun abi yani. Bu bile büyük bir teknoloji bence. Çünkü mesela G T A altı çıkacak.
Tabii canım.
Benim oynayabileceğim bir bilgisayarım var mı? Yok. Benim Windows bir bilgisayarım yok zaten artık yani.
Ben de var şu an. Alacağım o yüzden. <laughs>
Mesela sana geleceğim mesela G T A altı oynamaya. Yani bu bir gerçek. Bu da var abi. Bir de oyunlara bakıyorsun, oyunlar da çok gelişti. Yani çocukların oynaması gerekiyor mu? Oyun... Bir de bak ben şu, şu...
Gerekiyor.
Bence de gerekiyor da. Ya ben şu şuna da karşıyım. Ya çocuğa vurdulu kırdılı bir şeyler öğretmeyin veya vurdulu kırdılı bir şeyler izletmeyin. Ya bu
Vahşet olmadığı sürece görmesinde fayda var bence.
ya vahşet olmadığı sürece evet bence de görebilir yani, vurduğu kırdığı görebilir. Sadece benimsememesi önemli bence.
Evet ya onu anlatmak lazım.
Ki ben bu arada Rüzgar'da gözlemledim.
Kontrolcülük orada giriyor devreye bence.
Telefonu eline ilk aldığı zamanlar kaos olan şeyleri e, şey yapıyordu. Böyle daha çok izliyordu. Daha çok onları istiyordu. Bir zaman sonra işte bir şey denk geliyor, böyle bir şeye vuruyor falan, salak falan deyip çeviriyor mesela.
Gittik yaklaştığımda ne oldu, niye kapattı falan diye salak salak birbirlerine vuruyorlar falan geri dönüşünü alıp.
Ama seninki demiş, herkes demeyebilir.
Mesela herkes de ya bu arada Rüzgar'ı da böyle çok çok iyi anlatıyorum.
Onu
Rüzgar da çok zıpır bir çocuktur yani böyle beni yayamazsın, kesinlikle yayamazsın, doğru söylüyorsun.
yani bunu genele yayamazsın. Onu söyleyeyim. Yani her çocukta o tepkiyi vermeyeceğini düşünüyorum.
Evet. Ya bizimki biraz daha böyle dalga geçer gibi baktı o konuya. Yani bunlar niye böyle yapıyor?
Tamam, o
Bir şey mi oluyor sanki de böyle yaptıklarında gibi baktı konuya ve
çocuğun meyli olabilir ve hoşuna gidebilir. Yani anladın mı?
tabii canım tabii.
O konuda, o konuda gelişebilir. O yüzden söylediklerinde ben hak görüyorum.
Aynen olabilir.
Şimdi Pamir'in izlediği videoların içinde Cocomelon diye mesela biliyorsunuz muhtemelen bir çizgi film kanalı çocuklar için yapmışlar. Birkaç kişi de ona fake bir şey yapmışlar ve vurdulu kırdılı, küfürlü, hakaretli gibi ama renkleri böyle karışık, kafa bulandırıcı saçma sapan şeyler de o YouTube.
Ha karşılık olarak. Küfürbaz Haydo gibi. Değil mi? O da öyle ya. Ha bak o renk olayı da çok önemli bu arada.
Evet, o konuda mesela çok haklı bu kızan insanlar. Ve devamlı verme. Zaten abi çocuğu niye yaptın? Sürekli de vermemen lazım.
Evet zaten.
Birazcık vakit geçir. Yani bir daha o vaktini bulamayacaksın.
Kesinlikle abi.
Ben mesela hep biliyorsun radyoda benim buradan apar topar hani gitmemi, işlerimi hepsini tıkır tıkır hallettikten sonra bir yarım saat, bir saat çocuğumu göreyim diye ben koştur koştur gidiyorum. Çünkü bu anını bir daha göremeyeceğim. Yani akıyor ya zaman.
Evet, evet abi.
Hani ben Pamir'in nasıl doğduğunu hatırlıyorum şu anda.
Kesinlikle.
Yani iki sene geçmiş bak. O yüzden bence abartmadan ve ne izlediğine bakmak lazım. Benim şahsi fikrim bu. Kimse burada doçent profesör değilse yani hani
Kesinlikle değil ama bence de bakmak lazım. İlla bir şekilde kontrol etmek gerekiyor.
görüyorum abi sürekli mesela dün örnek vereyim, vermek zorunda kaldık yine. Gördü çünkü yukarılara koy, nereye koyduğumuzu görüyor artık. Bak şimdi telefonu alıyor eline şöyle, tamam mı?
Hı hı.
Klasör içinde YouTube. Telefon içinde, klasörün içinde YouTube, tamam mı? O kendisi basıyor, oradan YouTube'u seçiyor. Parmağıyla kaydırıyor. Atıyorum Maşe'yle Kocay var. Ona basıyor ve onu izliyor.
Abi
Sonra telefon tutuyor, yan çeviriyor. YouTube'un kenarında listeler için böyle bir kare oluyor ya sağda. Oraya basıyor, oradan da yeni videolar seçiyor böyle.
abi ya ciddi misin?
İki yaşında daha da eski çalıştığım şirkette benden biraz daha büyük bir abi vardı. Biz çocukların, yani o yaşta çocuklar zamanında fotosentez yapıyorduk diyor. Şimdi bu çocukları o şekilde köreltmemek lazım bence. Ve Müberra dedi ki ben oradan listenin çıktığını Pamir'den öğrendim dedi. Pamir'den konuşamıyor. Bir tek baba diyebiliyor şu an. Anlatabildim mi? Yani gerçekten öyle. O yüzden sana bu konuyu sorarken biz bu konuyu konuşalımdan kastım şuydu. Ciddi bir konuydu benim için. Hem senin jenerasyonun hem benim jenerasyonum hem de Pamir'in jenerasyonu olarak bakmak mantığında seninle konuşmak istedim.
Evet. Kesinlikle.
Köreltmemek lazım. Çok net bu. Bu anlattığım şeyden o çıkmıyor mu?
Evet. Evet. Evet evet kesinlikle doğru.
Yanlış mı düşünüyorum? Ben öğretmedim. Ben öğretsem anlamazdı zaten.
Öğretemezsin ki abi zaten.
Evet yani. Evet anlamazdı yani, anladın mı?
Öğretemezsin yani bunu. Öğretemezsin bunu yani.
Bunu kendi kendine öğrenmiş. Bu güzel bir yeti bence.
Ya Rüzgar da mesela böyle reklam geçmeyi öğrenmişti. Böyle tık diye reklam geçiyor. Lan o Reklamın reklam olduğunu nasıl anlıyorsun bir kere, anladın mı?
O yaşın jenerasyon da öyle abi. Televizyonda açtığın zaman YouTube atıyorum. Müberra'nın ablasının da çocukları var. Ekranda eskiden bende premium yoktu YouTube. Ekrana vuruyorlardı böyle reklamı geç. O jenerasyonda da evet reklam atlama hikayesi gelişmişti.
Ha.
Pamir şimdi onu görmüyor premium olduğu için bende.
Bak işte. Bak işte zengin çocuk mesela.
Para.
Para, anladın mı? Para abi.
<laughs> Ayda.
Çocuğun, çocuk YouTube Premium'la büyüyor ya.
Ayda kaç para?
Ben AdBlock kullanmaktan ciğerim soldu.
<laughs>
Benim YouTube Premium yok biliyor musun?
Ama AdBlue yasak getiriyorum.
Ben birinin ailesindeyim.
Ha yani tamam o zaman.
Ben birinin ailesi. Biri beni yanına aldı. Ben premium para vermeyeyim diye ya. Benim ama evdeki Windows bilgisayarımda hala AdBlocker kurulu.
İyi zaten beş kişi.
Gayet güzel. Hiç de yılda bir değiştiriyorum ben.
Ona yasak gelecekmiş bu arada.
Tıkır tıkır çalışıyor hocam.
Yok lan, YouTube ona engel koyacakmış.
Biliyorum. YouTube her şeye engel koyuyor abi.
Haberin olsun.
Koysan olacak, buluruz bir şekilde. Buluruz yani.
Aynen.
Türküz abi biz. Oyun çıkmadan hilesini çıkartıyoruz abi biz.
Sonuç olarak sen ne düşünüyorsun?
Abi sonuç olarak ben kesinlikle kontrollü şekilde devam etmesini istiyorum. Bu arada kontrollü dediğim şey değil. Hani çocuğun eline günde kırk dakika cihaz verilmeli diye değil.
Yapamazsın öyle bir konu.
Yapamazsın. Bence de yapamazsın.
Çok imkansız.
Benim de hayatım boyunca hep bilgisayar oynama sürelerim oldu ama hiçbir zaman onlara şey yap. Gece saat kurup uyanıp oynuyordum yani. Gizli gizli uyanıp oynuyordum yani. Ki bu da çok zor. Mekanik klavyeyle şak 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 falan.
Of.
Günün belirli zamanlarında ekran karşısında olabilirsin ama ne izlediğini, ne yaptığını ben de göreceğim gibi olabilir veya birlikte. Ya bu konuya şöyle bakıyorum bu arada ben. Pamir'in en sevdiği oyun ne mesela abi?
Benimle hoplamak zıplamak şu anda.
Ne yapıyorsunuz abi hoplayıp? Mesela illa yaptığınız bir şey vardır mesela.
Gerçekten hoplayıp zıplıyorum. Kucağımda hopluyorum, zıplıyorum. Onu böyle koşturuyorum, Süpermen yapıyorum. Bayılıyor.
Ha.
O şeyi de öğrettim Eli. Onu da yapıyor böyle koşturduğunda kaldırıyor.
Yapıyor mu? Pelerini de alsak ya ona.
Ne yasaksa o daha çok ilgini çeker ya. Daha böyle ilgi çekici hale getirmek işte. Yapma, hırslandırmak.
Evet abi işte hani onu yapmaması gerektiği onun beynini daha çok kurcalıyor, anladın mı?
Evet.
Ya ben neden bunu yapmıyorum? Ailem neden bana sert bir şekilde bunu yapma diyor? Acaba ben bunu yaparsam bir şey mi olacak? O da abi küçücük çocuğu bir heyecanlandırır bence yani.
Aynen. Ama Müberra'nın yaptığı geldi aklıma. Bu belki başka insanlarda da işe yarayabilir. Müberra şey yapıyor. Tamam artık benim sıram. Ben telefonla konuşacağım. Sonra da şarjı takacağım diyor.
Hmm.
Böyle bakıyor Pamir. Belki tamam diyor, bilmiyorum hani bir şey şu an hakikaten konuşamıyor. Ve veriyor.
Ha.
Bir daha görene kadar hani onu istemiyor. O sırada da kendi oyun kuruyor. Beni taksi benim evde. Ben koşturuyorum vesaire vesaire.
Taksi. Hmm.
Taksi. Baba beni buraya kaldır, şuraya götür. Öyle yap gibi.
Müberra ablanın yaptığı şey çok iyiymiş bu arada. Çok mantıklı bir şey.
Müthiş ayarlamış. Onu da kırmıyor.
Evet. E, annem de aynısını yapıyordu. Yani küçükken annem de aynısını yapıyordu.
İşte bak.
Ver hadi ben azıcık oynayayım gibisinden böyle bir yaklaşıp oluyordu falan. İlgimi çekmişti mesela Rüzgar'ın izledikleri. Senin telefonunda Twitter var. Müberra ablanın telefonunda Twitter var. Ya Pamir yanlışlıkla o gün YouTube logosu değil de mavi bir kuş logosu. Artık o da yok ama bir X logosu gördüğünde, ilgisini çektiğinde en basitinden o X'e tıkladığı gibi timeline'ına iki tane böyle vahşet dolu video düşse, Hamas, Hamas görüntüsü düşse ki şu an Ki şu an en çok düşen görüntülerdendir şu an.
Düşüyor. Çocuğun önüne yani düşmüyor.
Savaş, Ukrayna, Hamas falan filan o görüntüler.
Evet.
Bu konuda bir şey yapamazsın, anladın mı?
Var. Yapabiliyorsun şöyle. Şöyle yapabiliyorsun.
İyi konuya değindin yine. Artık yani Android'de zaten bu tarz şeyler vardı ama çok şükür artık iOS'a da geldi. App Locker diye bir şey indiriyorsun ve açmasını istemediğin şeyleri diyorsun abi.
Ha, kilitliyor uygulamayı. Anladım. E, güzel, güzel. Bu güzel.
Çünkü engel olamazsın. Ama şöyle bir durum var. Bu çocuklar yarın bir gün kreşe gittiğinde veya işte okula gittiğinde zaten orada hiç kontrol edemeyeceksin. Ve öğretmenlerin ne kadar lay lay lom olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim şu anda. Sonuç olarak bence bu çağda kontrollü bir şekilde, kontrolden kastım dediğin gibi senin a hu hi ha hu falan değil.
Değil, kesinlikle değil.
on parmak hızlı yazmayı oyun hileleri girerek öğrendim ben. Bak sen de işte öyleyiz abi çünkü.
Bagoix. Hesoyam.
Savaş geliyor atıyorum hemen asker basayım asker basayım.
Evet abi, evet abi, kesinlikle, kesinlikle.
Bir şekilde bas, otur bana ders çalış.
Aynen öyle. Abi benim İngilizcem ya, İngilizcem benim.
Şunu
İngilizcem şu kadar İngilizcem ya yoktur bu arada İngilizcem hani. Ben şu an belki kendimi ifade edemem.
ama hile yazma
Ama bak gerçekten yani <laughs> gerçekten C S oynamaktan Rusça
vardır.
gerçekten Rusçam var ya.
Vardır.
Hani derdimi anlatırım ya, sinirlenirsem Rus'a karşı bir şeyler söylerim yani. Çünkü mecbur öğreniyorsun. Abi öğrenmezsen dört Rus oyun oynuyor ve sen aralarına dahil olamıyorsun öğrenmezsen.
Tabii. Ya çocuğunuzla ilgileneceksiniz. Benim kendi fikrimi söylüyorum ben. Çocuğunla ilgileneceksin. Onunla güzel değerli vakit geçireceksin. Ama teknolojik gelecekten de koparmadan. Ya herkes Ali Atabak'ta büyümek zorunda değil yani.
Değil abi.
Benim fikrim öyle yani.
Değil, kesinlikle değil.
Fiş döneminde ya da çubuklarla yazı yazma döneminde değiliz şu anda.
Kontrol elden bırakılmamalı. Çocuklar teknolojiden de maruz bırakılmamalı diyorum ben.
Bence Deniz çok güzel söylüyor. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalınız.
Görüşmek üzere.
Kapı Önü Sohbetleri bitti.